Saygıdeğer seyircilerimizin bilgisine arz olunur. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Koç yiğitlere ikinci turda alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Mezara. Kim olduğu belli değil be. Ev sahibi var.
Davulcular, küçük orta küçük boyda güreş yapacak pehlivanlarımız paçalar bağlanmış bir şekilde er meydanda yerinizi alınız. Küçük orta küçük boy pehlivanları. Hüseyin Efe Karayaka. Teşvik 2 boyunda. Teşvik 1 boyunda Hüseyin Efe Karayaka. Size yapılan son çağrıdır.